Telefonlarınız yanınızda mı?
Evet hocam.
Evet.
Konyaaltı Belediyesi Tiyatro Akademisi hocalarından Bülent Patoğlu'nun yazıp yönettiği ve Antalya'nın nostaljik sokak satıcılarını konu alan Naftalin Kokulu Öyküler, tiyatro severlerle buluşmaya hazırlanıyor.
Elim ayol, benim elime rahmetlinin elinden başkasının eli değmedi daha.
Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen'in KONYAALTI'NDA sanatın her dalını yaşatacağız düşüncesiyle kurulan Tiyatro Akademisi yeni bir oyuna imza attı. Belediyenin Tiyatro Akademisi tiyatro hocalarından Bülent Patoğlu'nun yazdığı ve aynı zamanda yönetmenliğini yaptığı Naftalin Kokulu Öyküler seyirciyle buluşmaya hazırlanıyor.
Ne mi olurmuş? İşte.
Ulan oğlum, ben size demedim mi lan? Ha? Demedim mi ben? Ha?
Ya benimki helaldir Yusuf Efendi.
Ben şahidim, helaldir.
KONYAALTI'NDA seyyar satıcılık yaptıktan sonra Antalya merkeze yerleşen ve sokak satıcılığına orada devam eden insanları konu edinen öykü, sahne dekoru ve tiyatro oyuncularının giyeceği kıyafetlerle o günü yansıtacak. Uzun bir çalışma ve araştırma sonucu oyunun öyküsünü hazırladıklarını ifade eden Bülent Patoğlu, oyundaki karakterlerin ve hikayelerin tamamının gerçek olduğunu dile getirdi. on yedi Kasım Cuma günü Nazım Hikmet Fuar ve Kongre Merkezi'nde saat yirmi otuzda sahnelenecek tiyatro oyununun ücretsiz olduğunu bildirdi.
Ama unutulmaması gereken en önemli noktası şu oyunumuzun. Tamamı gerçek karakterlerden oluşan yaşanmış hayat hikayelerini konu alıyor olması.